Cumhuriyet Halk Partisi o komisyonda olmalı. Bir anayasa değişikliği olacak. Cumhuriyet Halk Partisi o komisyonda olmasın. Yok efendim işte bir tane komisyon kurulacak. Terörsüz Türkiye, Cumhuriyet Halk Partisi olmasın. Her komisyonda olacak, şerhlerini koyacak. Yani komisyona girdi de uyum sağlamak zorunda değil. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi o komisyonda olmazsa Atatürk'ün kemikleri sızlar dedi Zafer Partisi Genel Başkanı. Evet, o komisyonda bu teröristlere, bu alçaklara bir özgürlük çıkar. Burada Ümit Özdağ'ın dediği gibi PKK terörist başı çıkar sokaklarda yürür veya işte teröristlere gider devlet dairesinde çalışırsa Atatürk'ün kemikleri sızlar mezarda. Bu konuda doğru söylüyor. Ve DEM Parti yetkilileri gemiyi yazıya almış. Ondan sonra çok net bir şekilde yani bir terörist başını, bir teröristi, bir müzakereci olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin karşısına oturtturdular. Bunu yapan her ne kadar Milliyetçi Hareket Partisi gözükse de Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye politikası, Türkiye'deki özellikle bugüne kadar başımıza bela olarak 40 binden fazla insanın hayatını kaybetmesi ve birkaç trilyon dolar Türkiye'ye maddi zarar verilmesinin temelinde PKK terör örgütü liderini getirip Türkiye Cumhuriyeti ile müzakere masası oturtturan bir okyanus ötesinde bir yapı var. Şimdi burada bunu kabul etmek mümkün değil diyor Ümit Özdağ. Bir Öcalan'ın kalkıp da sokakta gezmesi, partinin liderlerinin yurt dışında olması gerektiğinin, Türkiye'de olmaması gerektiğinin altı çiziliyor. Burada DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, Bahçeli'nin Öcalan bir çağrı daha yapsın sözlerine cevap verdi. Doğan açılsın Sayın Öcalan yolu duyalım kime ne diyor? Sayın Bahçeli'nin çağrısına Sayın Öcalan ne diyor duyalım dedi. Burada KCK yapılanmasının, PKK terör örgütünün, Suriye'deki SDG, YPG veya 3 harfli neyse ne lanetse ve İran'daki PJAK'ın, Avrupa'da kollarının PKK tamamen ve tamamen kendini feshedip silahları Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim etmediği müddetçe bu terörsüz açılım süreci olmaz ve söyleyeyim bunu da kimse kabul etmez.